Arkadaşlar Haydi Eğlenelim T V'ye hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Haydi Eğlenelim T V'ye hoş geldiniz. Ben Zeynep.
Ben Hande Naz. Bugün sizlere bu takı, takı kutusu videomuzun ikinci bölümü.
Yap.
Bunda da yaptıklarımızı böyle tanıtacağız.
Gel.
Hemen başlayalım.
Söyleyelim. Ana.
Arkadaşlar biz başlıyoruz.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Burada mavi kristallerimi, kristal bir bileziğimiz var. Şuraya şöyle koyalım.
Oraya koyma, buraya. Tamam. Şimdi bir tane de benim yaptım. Bunları ben yaptım. Birkaç tanesini göstereceğim.
Ben göstereyim yakından.
Tamam. Ben göstereyim.
Şöyle mavi beyaz mı diyeyim, böyle karışık.
Evet.
Ortasında da kutuda gösterdiğimiz sarkık boncuklar var.
Pembe.
Bunu da böyle koyalım.
Evet, şöyle koyalım.
Bu Hafsa'nın yaptığı.
Değişik bir tane kolye gibi.
Arkadaşlar şurada bir renk değişimi var küçük kristallerden. Mavi büyük kristallere geçmiş. Çok komik. Boncuğum bitti abla falan dedi. Gerçekten çok güldüm o gün.
Bunu alalım, buraya koyalım canım.
Ha, evet unuttum. Şöyle. Tamam. Sen de bir tane göster.
Bir tane de ben göstereyim. Arkadaşlar bunlar ikili. Şöyle göstereyim. Bunu da ben yaptım.
Ben tekrar yakından bir anlatayım.
Aynen.
Mor boncukların takması falan çok zor. Ama öğrenirseniz tiyoları falan çok güzel. Bununla ilgili bir video çekmeyi de düşünüyorum. Yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim size.
Evet, iki kişi de gösterebiliriz veya tek başına da gösterir.
Buraya koyalım. Aynen.
Sen göster şimdi bir tane.
Bunu da ben yaptım. Böyle kristal ve böyle yuvarlak boncukların karışık bir böyle şey.
Yuvarlak boncuklarla. Arkadaşlar ben şimdi boynumdakini göstermek istiyorum anne Naz. Arkadaşlar kuzenim yaptı bunu küçük.
Kuzenim de değil, benim kardeşim Hafsa.
Kardeşim. Sağ.
Bunun ortasında kızlı bir tane şey vardı.
Bir şey vardı.
Zeynep onu çeke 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 oradan çıkarttı. Ee, o yüzden sonra düğümünü açıp başka bir boncuk eklemiş. Hiç çıkartmayacak bunu, çıkartmıyor.
Evet, çıkartmıyorum. İki gündür.
Evet, şöyle arkadaşlar burada e, tahta boncuklu havhav var. Sarkık boncuklar ve şurada şöyle kristal boncuklarımız var. Ve tahta boncuklar. Tahta boncuklar renk renk farklı farklı.
Şimdi bir tane de ben göstereyim. Bunu da ben yaptım galiba arkadaşlar.
Evet.
Şu an ben kendimi yaptığımı gösteriyorum. Sonra sonra geçeceğiz.
Şöyle arkadaşlar çiçek boncukları Zeynep'in kutusunda görmüştünüz. Ve aralarında inciler var. Böyle koyalım şuraya.
Tamam, şöyle birazcık çekelim.
Ben de bir tane daha tanıtayım.
Şöyle şöyle koyalım, gözükmüyor oradan.
Hı hı.
Hı.
Arkadaşlar bunlar da bu bunlar da dediğim mavi ve pembe yuvarlak boncuklar ve mor kristal konulmuş bunda şöyle.
Evet.
Bunu, e, bunu göstereyim, yüzüğü göstereyim. Arkadaşlar bunu da dün kuzenim yaptı. Yani Hande Naz'ın kardeşi yaptı.
Yani Hafsa.
Evet, bunu da böyle koyalım.
Arkadaşlar bu da ikili. Böyle kristaller var ve tahta boncuklar. Gerçekten çok severek yaptığım bir şeydi. Bunu da ben yaptım.
Bir tane daha gösterelim. Bunu da Hafsa yaptı ama çok değişik yapmış nasıl yaptıysa şöyle.
Arkadaşlar şey yapmış, çok küçük yaptı. Ee, kendi de takmış, olmamış bileğine. O yüzden misinası fazla esnediği için böyle biraz sarkık. Bunu kesip tekrar yenisini yapabiliriz.
Belki de video da yaparlar.
Evet şöyle. Arkadaşlar bu da şöyle bir kolye.
Bilemeyiz.
Boncuklar var.
Ama galiba boncukların rengi atmış onda.
Evet arkadaşlar bayağıdır kullanılmıyor bu. Bunu kesip atacağız herhalde, öyle düşünüyorum.
Bunu yakından da gösterelim.
Şöyle şurada sarkık var.
Boncuğumuz var. Göstermiştim zaten sarkık boncukları da size.
Hı hı.
Şimdi ben gösteriyorum galiba. Burada da arkadaşlar galiba Hande Naz yaptı bunu.
Bunu da ben yaptım arkadaşlar.
İkili.
Evet ikili bu da böyle yuvarlak ve kristallerden oluşuyor. Bunu da ben yaptım. Bu sadece kristallerden oluşuyor. Renk renk kristaller.
Evet. Burada da ikili kristal bileklik var. Ben göstereyim istersen.
Bunu da ben yaptım. E, Hafsa cihazımız geldi. Ben bir dakika videoyu durdurup arkadaşlar devam edeceğiz.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Hafsa bir şey söylemesi gerekiyormuş bize.
Arkadaşlar bunu ben yaptım. Bu gerçekten çok beğenildi. Fazlasıyla arkadaşlar tarafından çok beğenildi. Böyle küçük kristaller ve büyük kristalden oluşuyor. Sen devam et.
Sen de sıra, ben göstermiştim bunu.
Ha, bunu sen gösterdin mi?
Evet.
Arkadaşlar böyle küçük. Bunu da ben yaptım herhalde. Hatırlamıyorum. Arkadaşlarım da yapmış olabilir. Şöyle sadece kristallerden yapılmış bir şey.
Arkadaşlar burada değişik bir dakika ben göstereyim istersen.
İn, yakından he.
İncili ve yuvarlak boncuklardan yapılmış bir tane bilekliğimiz var.
Bunu Hafsa yaptı. Hatta yeni yaptı.
Hmm.
Bugün yaptı.
Hmm, bilmiyorum.
Bunu benim arkadaşım yaptı. İnci boncuklardan ve küçük cam boncuklardan oluşuyor. İkili bu da.
Şimdi bir tane kolyemizi göstereceğim size. Arkadaşlar
Arkadaşlar bunun hikayesini ben anlatayım. Bunu da Hafsa okulda yapmış. Şu küçükle beraber. Ee, bunda da boncuğu bitmiş. Burada bayağı bir mavi kullanılmış. Ve sarkık boncuklar. Bunun da hikayesini bana anlattı. Okulda yapmış arkadaşıyla beraber.
onları yan yana koyuyoruz.
Ben yine bir tane tanıtıyorum. Bunu sen mi yaptın?
Bunu Hafsa yaptı galiba ya da ben yaptım. Hatırlamıyorum galiba.
Sen yaptın bunu herhalde. Bunu Zeynep yapmış olabilir arkadaşlar. Çiçek boncuklar ve kristallerden oluşuyor.
Aa evet ben yaptım onu, doğru hatırlıyorsun. Bir tane daha ben göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir tane bilekliğimiz var. Yuvarlak boncuklardan ve kristallerden oluşmuş olarak bir tane bileklik.
Arkadaşlar bu sadece cam yuvarlaklardan oluşmuş. Gerçekten çok güzel. Ama çok minik. O yüzden bunu kesip tekrar yapacağız. Bunu arkadaşım yapmıştı.
Bir tane yuvarlak boncuklardan yapılmış. Galiba bunun arasındakiler e, morlar kristal arkadaşlar. Kristal gibi duruyorlar. Size de şöyle göstereyim. Evet.
Arkadaşlar bunu da arkadaşım yapmıştı. Yuvarlak incilerden ve camlardan oluşuyor.
Arkadaşlar galiba bunu da Hafsa yapmış.
Bunu ben yaptım.
Sen mi yaptın? Bileğine takmışsın, esnemiş.
Hayır.
Evet.
Esnememiş o kadar fazla. Arkadaşlar bu biz içinde sakızlı, içinde bir tane daha boncuk olan bir tane boncuğumuz ve yuvarlak ve kristalden var.
Ben koyduğumu söyleyeceğim.
Böyle bir tane bu da cam ve yuvarlak minik boncuklardan oluşuyor.
Arkadaşlar burada da var. Kristallerden ve yuvarlak boncuklardan yapılmış inci ve
Şöyle ben yakından gösteriyorum. İnci, büyük e, kristal ve küçük kristal.
ben tanıtacağım. Bunu alma hani lütfen. Hani az. E, bunda da ikili, ikili aralarına kristal, pofuduk, bir de inci bulunan bir tane
Bunu ben yaptım. Bunun da hikayesi var. Bunu ben sabah yaptım. Hafsa abla sen bunu bana ver. Yoksa ben senin stres çarkını alırım falan da filan da beni böyle tehdit etti. Ama ben yine de ona vermedim.
şey koy istersen. Aa, buraya buraya.
Tamam.
Buraya koy.
Arkadaşlar bir tane bileziğimiz kaldı ve küpeler var. Arkadaşlar bileziğimiz şöyle. Pofuduk, kristal ve inciler var. Şimdi küpelerimize başlayalım. Bunun tekini almışsın.
Ver istersen, sen bilirsin. Arkadaşlar burada çok değişik bir tane küpemiz var. Nasıl yapıldığını ben anlamadım bunu.
Arkadaşlar değişik değil aslında. Zeynep küpeleri ben tanıtayım. Bunları biz yaptık çünkü arkadaşlar. Şöyle küpe, sarkıklı küpe şöyle.
Ben en son bir şey göstereceğim arkadaşlarımıza.
İlk önce bu e, çenkik denen şey takılıyor. Ve altına bunu biz bulduk bir yerlerden. İşte bunu taktık. Aynısı böyle. Ben küpeleri bitirdikten sonra Zeynep de bir şey gösterecekmiş. Böyle iki tane büyük kristalden konulmuş. Ve üstüne bu çençik mi ne deniyor ondan konulmuş. Ve buna normal kristal ve çençik konulmuş. Ben bunu çençik diyorum.
Değişik bir isim.
Bunu ben yarattım.
Yarattın.
Ben yaptım. Yani şöyle. Burada doğal taşlardan oluşan böyle bir tane e, bileklikten kopmuş bir parça vardı. Ve böyle bir çençik. Hafsa da geldi yanımızda. Hafsa bir merhaba de.
Arkadaşlar, Merhaba. Arkadaşlar böyle bir tane kolyemiz var. Ben bunu şu an yapıyordum. Arkadaşlar bitmedi.
O yüzden biz videoda tanıtmadık.
Evet, böyle göstermek istedim ben sizlere yine. De böyle koyalım bunu da.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hadi.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Siz için çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve likelamayı unutmayın.
Abone olmayı ve unutmayın.
Diğer videolarım, diğer videolarımızı da izleyin.
Videolarımızı da izleyin.
Görüşürüz.
Ee,